Yaklaşık 20 yıldır Kars'ın tarihinin sıradan, bilinen, Anadolu'daki diğer kentlerin tarihinden çok daha farklı bir tarihinin, bir geçmişinin olduğunu savuna geldim. Ancak Türkiye'deki genel tarih yazıcılığı, resmi tarih anlayışı, Kars'tan söz ederken Kars'a ilişkin tarihsel kimi verileri bir yerel tarih olarak algılatmaya çok dikkat ettiler. Oysa Kafkasya'nın çok önemli bir parçası, Çarlık Rusyası'nın dağılmasından sonra Kafkasya'da çok önemli bir kilit noktası olan Kars'ın vermiş olduğu siyasal mücadele, aydınlanmacı hareketler, bugünkü Türkiye'nin gelişimine, Türkiye Cumhuriyeti'nin doğuşuna kaynaklık eden şeylerdir. Belki çok abartılı gelebilir söylediklerim ama gerçekten de öyle. Yani Kars 1877 Savaşı'ndan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun savaş tazminatı yerine parası olmadığı için Ruslara ikram ettiği bir bölge olarak kalmadı. Kendi kaderine boyun eğmedi. Genellikle ilhak edilen yerlerdeki, sömürge haline getirilen topraklardaki insanlar kaderlerine boyun eğerler. Birilerinin kendilerini kurtarmasını beklerler. Birileri için onların harekete geçmesini beklemekten ve dua etmekten başka çareleri yoktur. Ama Kars'ta bu çok farklı olmuştur. Çok ilginçtir, Kafkasya'da da Kars'ın örneği yoktur. Şimdi bu örnekler nedir konusuna girmek istiyorum. Biliyorsunuz 30 Ekim 1920'de Ankara Hükümeti ordusu, Ankara Hükümeti'nin talimatı üzerine 28'inde hareket eder, Kars'a girer, 30 Ekim'de Kars'ı alır. Ama bu alma bir ciddi bir savaş, bir mücadele değildir. Bu alma sırasında 9 askerimiz hayatını kaybeder. Yani ortada ciddi bir direniş kalmamıştır. Kars'ı İngilizlerin peşkeş çektiği, Ermenistan Halk Cumhuriyeti'ne peşkeş çektiği Kars'ı kurtarmak için zaten Kars kent halkının çok ciddi bir tarihsel direnişi olmuştur geçmişte. Bu nedenle Kars çok fazla kan dökmeden alınmıştır. Birkaç ay sonra da, 2 ay kadar sonra Gümrü Antlaşması, arkasından Moskova Antlaşması ve Kars Antlaşması ile sınırlar belirlenerek 30 Ekim 1920'deki o fiili Anadolu topraklarına katılma süreci Hukuki anlamda da gerçekleşmiştir. Kars, Rus egemenliği topraklarına alındığında iki devlet arasında yapılan anlaşmalara göre Kars halkı, dileyen insanlar Anadolu'ya, dileyen insanlar Anadolu'dan Kafkasya'ya, Kars bölgesine geçebileceklerdi. Bu anlaşma üzerine Kars'tan 100 bini aşkın Müslüman topluluk, Karapapaklı ve Kürt kökenli 100 bini aşkın Müslüman topluluk. Tabi bunu söylerken sadece bu iki topluluktan oluşmuyor. Çerkezler var bunun içerisinde, Osetler var bunun içerisinde. Müslüman kimliğine sahip ağırlıklı olarak bu Rus egemenliğini kabul etmeyen topluluklar Anadolu'ya göçerler. Bugün Anadolu'da çok ciddi miktarda Kars'ın bulunma nedeni de budur. Hangi Sivaslı'nın altını kurcalarsanız Karslı çıkar. Erzincan'ın öyle, Tokat'ın öyle. Anadolu'nun büyük bir çoğunluğu Kars'tan göçen insanların değişik dönemlerde 1855'ten tutun, 1828'den tutun da 1877'ye kadar değişik dönemlerde yaşanan göçler sonucu Anadolu halkını oluşturmuş bu bölgenin, Kars'ın kadim insanları. Onların yerine Kafkasya'daki Müslümanlar gelmiş. Sadece onlar gelmemiş. Osmanlı tebaasındaki Rumlar da gelmiş. Gümüşhane'deki Rumlar yapılan karşılıklı anlaşma uyarınca Kars bölgesine gelip yerleşmişler. Bir kısım Ermeniler, Anadolu Ermenisi gelip Kars bölgesine yerleşiyor. Ama ağırlıklı olarak Müslüman nüfus bölgede kendi varlığını gösteriyor. Rus Çarlığı kendi egemenliğini kabul etmeyen, kendisine boyun eğmeyen Molokanları ve Dukoborları, bunlar Hristiyanlığın farklı iki tarikatıdır. Birbirine çok benzeyen iki tarikatıdır. Bunları Kars bölgesine yerleştirirler. Yani Kars bölgesi gerçekten de enternasyonalist bir yapı gösterir. Fakat ilginç olan bir şey, bugün de Kars'ta çok farklı kimliklerden, kökenlerden gelen insanlar olmasına rağmen, değişik inançlardan insanlar olmasına rağmen bu cumhuriyete bu topraklarda bir hazmetme kültürü vardır, bir birlikte yaşama kültürü vardır. Ayrımcılık yoktur. Bütün yaşanan olumsuzluklara rağmen bir ayrımcılık yoktur. O anlamda da bu kent aslında Sosyologların, siyaset bilim uzmanlarının araştırması gereken öneme sahip bir kenttir. 1905 Rus devriminden sonra Çar'ın egemenliğinin sarsılması üzerine Rusya'da politik hareketler, yeni politik hareketler baş göstermeye başlar. Bunların içerisinde Rusya Müslümanları kongreleri, konferansları toplanmaya başlar. Bizim coğrafyamız açısından Kafkasya Müslümanları konferansları toplanmaya başlar. Bir duma oluşturulur, yani bir meclis oluşturulur. Rusya'da dumalar dönen Çar'ın izin verdiği meclisler oluşturulur. İlk meclise Kars Vali Yardımcısı da olan, o dönemde Kars Askeri Valiliği'nin Müslümanlardan sorumlu Vali Yardımcısı olan Zekeriya Şerif Bey Acarski katılır ve 1906'da Rus parlamentosunda Kars milletvekili olarak boy gösterir. Ancak bu parlamento, bu grup, bu meclis grubu çok radikal olmaları nedeniyle Viborg Sözleşmesi dedikleri Çar'a karşı yayınladıkları bir beyanname nedeniyle meclisin feshedilmesi üzerine yeniden 2. Duma ve 3. Duma seçimleri, arkasından 4. Duma seçimleri gelir. Fakat Çarlığın seçim usulünü değiştirmesi yüzünden Kars bir daha ikinci milletvekilini seçemez. Gürcistan'daki, Azerbaycan'daki, Ermenistan'daki ve Kars topraklarındaki halkın dayanışmasıyla seçtiği milletvekilleriyle kendisini temsil etmeye başlar. 1917 Şubat devrimine gelince çok daha ilginç bir şeyle karşılaşırız. Biliyorsunuz 1717 Şubat devrimiyle Çarlık yönetimi devrilir. Yerine iki başlı bir iktidar kurulur. Sokağa egemen olan Sovyet yönetimleri, bürokrasiye egemen olan geçici hükümet. Bu ikili yönetimin gündeme gelmesiyle Kafkasya'daki taşlar yerinden oynar. Kafkasya'da Çarlığın atadığı bütün memurların değiştirilmesi gündeme gelir. Bunun üzerine bir seçim yasası hazırlanır. Temmuz 1917'deki seçim yasasında kadınlara da ilk kez seçme ve seçilme hakkı tanınır. Bu çok önemli. Bu seçme ve seçilme hakkından yararlanarak Kars'taki aydınlar kendi adaylarını seçerken kadınların da oy kullanmasına ön ayak olmuşlardır. Kadın milletvekillerini de seçmişlerdir. Güneybatı Kafkas Cumhuriyeti'nin iki bakanı kadındır.
Sözünü ettiğimiz tarih 1917, 18 ve 19'lar arasındaki bir tarihtir. Avrupa'da 3 ülkede kadınların seçme hakkı, seçilmeden de söz etmiyorum, seçme hakkı varken dördüncüsü olarak gündeme gelir. Diyeceksiniz ki bu bugüne kadar niye kimse bunu söylemedi? Aslında söyleyen söylemiş bunu. Yasin Haşimoğlu, yani Kars Cumhuriyeti ortadan kaldırıldıktan sonra Oltu'da Oltu Şurası'nın kurulmasını sağlayan ve mücadeleye devam eden Yasin Haşimoğlu'nun anılarında çok açıklar. Kadınların, Müslüman kadınların Bardız bölgesinde seçimlere gidip nasıl oy kullandığından söz eder. Slide gösterilerinde de gördüğünüz üzere Nina Jankowski denen bir hanım var. Bu Kars'taki Posta, Telgraf, Telefon Bakanı olarak görev yapmıştır. Polonez kökenlidir. Nina Jankowski'den önce Rus kökenli Elana Arlov yine Kars milletvekilidir. Kars Şurası'nın milletvekilidir. Kars Cumhuriyeti'nin yöneticisidir. Bu hususlar açısından baktığınızda, bu pencereden baktığınızda Güneybatı Kafkasya'daki bu gelişmenin çok ciddi sonuçları olduğunu kavramak daha kolaylaşacaktır. Yani Erzurum'da başlayan, Erzurum Kongresi ile başlayan süreç içerisinde bu yapının, bu geleneğin, Kars bölgesindeki bu geleneğin kadınların seçme seçilme hakkına sahip olması, son derece özgür davranması, parlamentonun kurulması, meclis hükümeti sisteminin kurulması, Milli Şura Devleti'nin oluşturulması, halk hükümetlerinin oluşturulması, bunlar sonraki süreç içerisinde Mustafa Kemal'in kullandığı şiarlar olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten çok ilginçtir. Kimi konuşmalarında Milli Şura Hükümeti olduklarından söz ederler. Kars bir Milli Şura Hükümetiydi çünkü. Anayasasında demokratik hükümleri olan bir oluşumdu Kars. Bu pencereden, bu olgular ışığında baktığınızda Kars Cumhuriyet tarihinin çok ciddi irdelenmesi, ele alınması gerekir. Peki ne oldu bu cumhuriyet? Yani bu kadar donanımlı bir cumhuriyet nasıl ortadan kaldırıldı? Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından sonra bölgeye güvenliği sağlamak adına gelen İngiliz askeri yöneticileri Güneybatı Kafkas Demokratik Cumhuriyeti'nin, diğer adıyla Güneybatı Kafkas Halk Cumhuriyeti'nin, aslında Rusça yazılışında Güneybatı Kafkas Demokratik Cumhuriyeti diye yazılır. Ama karşılığı, demokratik sözcüğünün karşılığı antidemokrat, demokratın Zıtlığındaki bir demokratlık değil, hak anlamındadır. Dolayısıyla Güneybatı Kafkas Halk Cumhuriyeti'dir. Güneybatı Kafkas Halk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı vardır, İbrahim Cihangirzade'dir. Bakanları vardır. Ve bunların duruşları, bu bakanların içerisinde Molokan kökenliler de var. Bu bakanların içerisinde Rum kökenli insanlar da var. Bugün bu kentin nüfusunu oluşturan değişik etnik aidiyetlerden insanlar da var. Çok ciddi bir dayanışma kültürünü görüyoruz. Fakat bunların önemli, belirgin yanı İngiliz karşıtı olmaları. İngilizler belli koşulların kabul edilmesi, yani ilk planda göstermelik nedenlerin dışında İngilizler aslında Nisan 1918'de Kars'a giren Osmanlı'nın, Bakü'ye kadar giden Osmanlı ordularının geriye dönerken topladıkları silahları istemektedirler. Güneybatı Kafkas Cumhuriyeti yöneticilerinden topladıkları gıda maddelerini istemektedirler. Güneybatı Kafkas Cumhuriyeti yöneticileri de bunların hiçbirini teslim etmeyeceklerini belirtirler. Bu ipin koptuğu noktadır. Parlamentonun içerisinde İngilizlerden yana olan, Cumhuriyet'in görüşlerini çok benimsemeyen, bağımsızlıkçı görüşleri çok zayıf olan bir takım unsurların yardımıyla parlamento içerisindeki 36 tane çok önemli İngiliz karşıtı yöneticinin ve parlamenterin isimleri İngiliz yöneticilerine verilir. İngiliz yöneticileri 11 Nisan 1919'da parlamento üyeleriyle tanışmak istediğini söyleyerek parlamentoyu toplantıya çağırır. 1919'da, 11 Nisan 1919'daki parlamento binası biliyorsunuz şu anda çok yakınımızda olan Vali Konağı'dır. Bu Vali Konağı aslında şu anda bir takım yeri gelmişken söyleyeyim, bir takım rehberlerin de garip bir şekilde uydurdukları Ahmet'in Mehmet'in konağı değildir. Burası Rus Gubernatorluk Merkezi'dir. Yani Kars Askeri Valisi'nin konağıdır. Karşısındaki defterdarlık binası ise o dönemdeki Rus idari personelinin çalıştığı, bölgeyi yönetmeye çalıştığı, bürokratlarıyla yönetmeye çalıştığı merkezin bulunduğu binadır.
Bu bina tarihsel önemi çok fazla ama önündeki tabelada bunları göremezsiniz. Bu bina Rus Gubernatörlüğü binası olmuştur. Bu bina Kars Cumhuriyeti'nin parlamento binası olmuştur. Bu bina Kars Antlaşması'nın imzalandığı bina olmuştur. Çok kısa süre Kars'ta kalan Mustafa Kemal'in dinlendiği bina olmuştur. Ama bunların hiçbirisini ne hikmetse orada göremezsiniz. Önündeki o pirinç levhalarda göremezsiniz. O kayıtların da çoğunun, pirinç levhalardaki yazıların da çoğunun çok gelişigüzel olduğunu söylemek durumundayım. 11 Nisan'da bu muhalif unsurları tespit eden İngilizler 12 Nisan'da ikinci bir çağrı yaparlar. Sizinle tekrar görüşmek istiyoruz. Fakat 11 Nisan'da çok ciddi bir tepki görürler. 11 Nisan'daki toplantıda arkadaki dinleyici locasını alır. Dinleyici kısmını alır bunu Cumhuriyet yöneticileri. Siz misafirsiniz. O her ne kadar biz büyük bir imparatorluğun temsilcileriyiz deseler de siz dinleyicisiniz ancak arkada oturmak durumundasınız der. Bu özellikle İngilizleri biraz daha kışkırtan bir tarz olmuştur diyebilirim. 12 Nisan'da yeniden toplantıya çağırır. Toplantı başlar başlamaz hemen askerler bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün heykelinin yer aldığı o meydanda, o dönemde bir açık meydan orası, zırhlı arabalarla belirir. Parlamentoyu kuşatırlar. İsimlerini okuduğum kişiler ayağa kalksın denir. Bunların içerisinde Dışişleri Bakanı Fahrettin Bey vardır ama Erzurum'dadır. Server Atabek vardır ama Kafkasya'dadır. Gürcistan'da savaşmaktadır Gürcülerle. Mehmet Sungur Bey vardır. Kars Emniyet Müdürüdür. Bunun gibi önemli bir takım isimler var. Bunlar o ikinci toplantıda yokturlar. Onların dışındakilerini 13 tane ismi İngiliz belgelerinden son halini saptayabildik. Herkes farklı farklı isimler veriyordu. Slide gösterisinde o İngiliz belgesinin hem orijinalini hem Türkçesini yansıtıyorum. İlk defa yansıtılıyor bu. 13 kişi yakalanır. Bazı kişiler, tarihçiler, kaynaklar tutuklar der. Tutuklama bir iç hukuk müessesedir. Tutuklama yoktur burada. Burada açık bir işgal vardır, açık bir müdahale vardır. Zaten İngilizler de savaş esiri diye tanımlarlar.
Yakalanan kişileri. Bunlar önce Batum'a giderler. Batum'da Ali Rıza Bey, Kazman Şura Milletvekili olan Ali Rıza Ataman firar eder. Kars Cumhuriyeti'nin Orman Bakanı götürülürken, istasyona götürülürken kaçar, bir atla Ardahan'a kadar kendisini atarak sürecin dışında kalır. Onun dışındakiler Tiflis, Tiflis üzerinden Batum, Batum'dan sonra İstanbul ve nihayet Malta'ya, 11 tanesi Malta'ya gönderilir. Bu 11 kişinin Malta'daki duruşları, yazdıkları mektuplar gerek İngiliz hükümetine gerek Mustafa Kemal'e de yazılmış mektuplar var bu mektuplar içerisinde. Bunların hepsinde duruşları son derece sağlamdır. 11 kişiden iki tanesi, biri Sağlık Bakanı, Sosyal Yardım Bakanı'dır, çok ilginçtir. 1919'da bir kurulan yönetimin bakanlıklarından biri Sosyal Yardım Bakanlığı'dır. Yani sosyal devlet ilkesini o dönemde hayata geçiren bir yapılanmadan söz ediyoruz. İki kişi, Rum kökenli iki bakan bırakılır. Bu bakanlar Yunanistan'a geçerler ama onların akıbetleri hakkında hiçbir bilgi yoktur. Diğerleri daha sonra 1921 yılına doğru Kars'a ulaşırlar. Kars'a geldikten sonra yeniden göreve başlarlar. Kimisi belediye başkanı, kimisi belediye meclis üyesi olarak üzerlerine düşeni sürdürmeye devam ederler. Bu süreç 2 ay öncedir Kars Cumhuriyeti'nin ortadan kaldırılması. Yani Nisan 1919'da Cumhuriyet ortadan kaldırılır. Cumhuriyet Ermenistan Halk Cumhuriyeti'ne teslim edilir. Ermenistan Halk Cumhuriyeti de Müslümanların olduğu yeri yönetemediğini görünce bir an evvel buralardan uzaklaşmaya çalışmaktadır. Yani halk her şeye oturup boyun eğmemiştir. Bunu da açıkça belirtmekte yarar var. Bu insanlar bu kez Erzurum'da 2 ay sonra Haziran 1919'da Erzurum'da toplanan kongreye katılırlar. Bunların başında Fahrettin Erdoğan vardır. İlk kongreye katıldıktan sonra Fahrettin Erdoğan ilk günkü toplantıya katıldıktan sonra ikinci günkü toplantıya katılmasına özellikle Kazım Karabekir'in çabaları sonucu izin verilmez. Sizin buradan uzaklaşmanız gerekir derler. Ama Hüseyin Avni Bey, Erzurum'daki Kars Cumhuriyeti'nin temsilcisi, daha sonra Büyük Millet Meclisi'nin 1 ve 2. döneminde de görev yapmıştır. O da bu sürecin içerisinde ki Hüseyin Avni Bey aynı zamanda Kars Cumhuriyeti Anayasası'nı Kaleme alan kişilerden biridir. Bunlar bu Cumhuriyet dönemindeki kazanımları, deneyimleri Büyük Millet Meclisi'ne taşımışlardır. Birinci Meclis'te çok ilginç tartışmalar olmuştur. Örneğin kadınlara seçime seçilme hakkını ilk kez mecliste dile getiren Hüseyin Avni Bey'dir. 1920'de. Hatta Tunalı Hilmi Bey bunu çok ilginç karşılar ve ayakta alkışlar. Ama tabii kabul edilmez bu. O dönemde, o dönem matematiği, meclis matematiğinin sonucu bu kabul edilmez. Çok ilginç bir şeyden söz ederek kapatacağım. Kars, Ardahan bölgesi Ankara hükümetine bağlandıktan sonra buralarda nahiye müdürlüklerinin seçilmesi gerekmektedir. Köylerin bağlı olduğu nahiye müdürlükleri vardı eskiden. Onlar da kaymakamlıkla iletişime geçerlerdi. Kaymakamlık valilikle iletişime geçer. Ruslar döneminden beri bu süreç üç aşağı beş yukarı Osmanlı'da Ruslar'da da birbirlerine benzer. Mecliste şöyle bir tartışma yaşanır. Biz buraya müfettişler gönderelim, mülkiye müfettişleri göndereceğiz. Her yerde yaptığımız gibi iki aşamalı bir seçim yapacağız. Yani birinci aşamada ikinci adayı seçecek olan bir eşraf grubu seçiliyor. Kentin önde gelenleri bir araya geliyor. Onlar aday olacaklarının isimleri arasından adaylar gösteriyorlar. Oy böyle kullanılıyor. Özellikle Batum milletvekilleri ve Kars milletvekilleri, Ali Rıza Ataman Bey, Fahrettin Erdoğan, Batum milletvekili Edip Bey, Ahmet Bey, bunlar kalkıp itiraz ediyorlar. Seçimi en iyi biz biliriz diyorlar. Seçimi en iyi biz biliriz. Sizin göndereceğiniz müfettiş kendisine uygun insanlardan yapacaktır. Biz doğrudan doğruya seçim yaparız. Ki ekranda da gördüğünüz bildirgelerde bu açık olarak tarihsel belge. Biz doğrudan doğruya seçim yaparız derler. Bu doğrudan doğruya seçim oysa anayasaya aykırı. 21 Anayasasına aykırı. Meclis tartışmaları sonunda 21 Anayasasına aykırı olmasına rağmen Kars bölgesinde Karsların daha önce uygulaya geldikleri seçim sistemiyle kendi nahiye müdürlerini seçerler. Yani bu verdiğim örnek bile bu Cumhuriyet deneyiminin Kars'ta yaşanan Karslı insanların, Kars aydınlarının vermiş olduğu mücadelenin nasıl evrensel boyutlara ulaştığını, Mustafa Kemal ve arkadaşlarına, ki Mustafa Kemal Samsun'a çıkarken, Havza'ya çıkarken bir cumhuriyetten söz etmiyor. Başka bir şekilde geliyor. Ama Erzurum'da, Erzurum Kongresi'nin yapıldığı gece Yanındaki görevlisine yaz diyor. Yapacağımız ilk değişikliklerden biri Cumhuriyettir. İkincisi tesettürü ortadan kaldıracağız. Şimdi bu veyahut da yardımcısı ve hayalleriniz ne kadar geniş paşam demiş. Latin harflerine geçeceğiz demiş. Onu zaman gösterir demiş. Bütün bunlar Mustafa Kemal ve arkadaşlarının Kars'taki bu süreçten etkilendiğini, Kars'taki bu uygulamaların Türkiye genelinde de yansını bulduğunu göstermektedir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Hukuksuzluğun, adaletsizliğin, ayrımcılığın, yoksulluğun tavan yaptığı, adaletsizliğin paylaşımın egemen olduğu, sosyal devletin tasfiye edildiği, ekonomik krizin faturasının yoksullara çıkarıldığı bir süreçte.